Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasıl bir kanal bu? Enerjik, dinamik, bilgi dolu ve en kısa bilgileri sadece beş dakikada sizlere anlatıyorum. En öz, en kestirme yoldan net bilgiler ve özellikle bunlar etkili. Bakın şu an insülin direnci hastası olmayan bir kişi Türkiye'de yok. Ben yani şu an yüz hastamdan, diyelim ki yüz hastamdan seksen insülin direnci o kadar çok sık arttı. Bu insülin direncine bir dur dememiz gerekli. Basit yöntemlerle insülin direncine nasıl yakalanmazsınız ve insülin direncinden nasıl kurtulabilirsiniz? En basit yoldan sizlere anlatacağım. En basit yöntem ile insülin direnci hastalığından nasıl kurtuluruz? Öncelikle insülin direnci nedir biliyor musunuz? Kanda sürekli gezen şekerler var, düşmanlar diyelim. Bunlar sürekli size ye Ahmet, ye Emine, ye Ayşe, ye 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 diyor. Sürekli karbonhidrat, rafine karbonhidrat, şeker tatlı istiyor, işlenmiş gıda istiyor. Yani sürekli kanımızda böyle şekerler varsa insülin direnciyle karşı karşıya kalmamız çok mümkün. İnsülin direnciniz var demektir. Özellikle insülin direncinin belirtileri yemeklerden sonra uyku hali, sürekli tatlı isteğimiz var. Aynı zamanda e, canım sürekli tatlı ister, sürekli uyku hali, halsizlik, yorgunluk, bunlarla karşıya karşıya kalırsınız. İnsülin direncinin sebeplerinin başında ilk önce ne geliyor biliyor musunuz? Şeker ve tatlılar, rafine karbonhidratlar, o hani işlenmiş yağlar var ya, o işlenmiş kötü yağlar. Onlar trans yağlar, çok tehlikeli. Uyku yetersizliği, stres ve hareketsizlik başında geliyor. Bu altı madde çok önemli. Peki insülin direnci hangi hastalıklara sebep olabilir? Öncelikle obeziteye sebep olabilir, karaciğer yağlanması, şeker hastalığı, bazı kanserler, kalp damar hastalıkları ve Alzheimer'a sebep olabilir. Bakın Alzheimer da çok arttı. Sizce bunlar tesadüf mü? Değil. Bir dur dememiz gerekli. Ne yapmamız gerekli? Öncelikle birinci kural, hayatınızdan beyazları çıkartacaksınız. Beyaz un, tuz, un, şeker. Ama tuz, kaya tuzu, Himalaya tuzu kullanın. Ama şeker olmayacak, beyaz un olmayacak. Bunları azaltacağız. Rafine karbonhidratları çıkaracağız. Yerine bunun kompleks olanlar nedir? İşte bu bulgur, karabuğday gibi bunları ekleyeceğiz. Günde en az bir saat yürüyüş yapacağız. İyi uyku uyuyacağız. Yani gece on iki ile sabah beş arası uykuda olmamız çok önemli. Uykusuzluk da yapar. Hareket edeceğiz. Muhakkak hayatımızda daha çok sebzelere, salatalara, lifli besinlere, bakliyata yer vereceğiz. E, meyveler, e, meyveler, meyveleri çok istemiyorum burada şeker hastalarında. E, yükseltebilir. Sebzelere, zeytinyağına, zeytine, e, süt ürünlerine, e, süt ürünlerine yer vereceğiz. Bunlar çok olacak ama daha çok işte diğer o besinleri, E, hızlı kana karışabilecek tatları, şekerleri azaltmamız şart. Lifli besleneceğiz ve yemek aralarında bir şey tüketmeyeceğiz. Sürekli atıştırma isteği sizi pis boğazlı yapar. Haftanın bir günü oruç tutun. Dini oruç tutun. Haftanın bir günü oruç tutmak bedeni, hücreleri yenileyecek. Pankreaslı beta hücrelerimiz var ya, işte o beta hücrelerin daha iyi çalışmasını sağlayacak. Daha sonra ne yapın? Az ve sık sık yiyeceğiz. Günde iki öğün yemenizi zaten öneriyorum biliyorsunuz. Ve bol bol su için. Ne kadar su içerseniz kanınızdaki şekerler o kadar hücre içine girecektir. Hücrenin içine girmesini kolaylaştıracaktır. Aynı zamanda tarçın, zerdeçal, zencefil ve kimyon diyetinize dahil edin. Çünkü bu da sizin şeker hastalığınızın ilerlemesini önleyecektir. İnsülin direncini geriletecek yani bir nevi baktığınızda. Çünkü insülin direncinin bir ileriki evresi biliyorsunuz ki şeker, şeker hastalığı. Zerdeçalı çorba ekleyebilirsiniz. Kimyon da aynı şekilde. Zencefili sularınıza e, ve tarçını yine aynı şekilde bir meyvenin çok meyve istediğinizde üzerinize ekleyin veya suyun içine ekleyin. Yine kaynatın için çok etkili. Ve mümkün olduğunca bazı akşamlar akşam yemeği yemeyin, onu atlayın ve stresten uzak durun. Çünkü stres de yine başta sebeplerin arasında denk geliyor. Sizleri çok seviyorum. Yine harika bir video oldu. Bu video, bu dediklerimi yapın ve insülin direncinden sadece beş dakikada kurtulmak sizin elinizde. Bir sonraki o videomu yine siz belirleyebilirsiniz. Kanalıma abone olun. Anlatmamı istediğiniz bir konular olursa yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. İnsülin direnci çok zor bir hastalıktır bu arada. Kurtulmanız şart. Kaçış yok. Kurtulmazsanız bir ileriki evresi şeker hastalığı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.